Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi cumartesi, iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi bu hafta sonraki videolarımıza ben bir endeks yorumuyla başlamak istiyorum. Endeks yorumuyla başlamak istememin sebebi biraz da beklentilerimizi buna göre e, belirleyecek olmamız bu gelen haftada. Örnek veriyorum, bir hisse ne kadar güzel olursa olsun biz tamamen desteklerine yaklaşmış hisselere e, bakmak durumundayız. Çünkü endeks konusunda güzel şeyler görünmüyor. Yani açıkçası. E, Twitter'dan zaten bu konuda Cuma günü bir tweet atmıştım. Şu anda çok ince bir buz üzerindeyiz. Doların düştüğü yer, yani dolardan kastım genel olarak döviz. Ben kısa olsun diye dolar diyorum şu anda. Geldiği noktalar doların, dövizin kırılım noktaları arkadaşlar. Yani buralardan ya aşağı yönlü hareket etmeyip gazı alıp yeniden yukarıya doğru bir hareket başlatacaklar. Ve bunu engelleyebilecek bir enstrüman da yok elimizde artık. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nın elinde pek bir rezerv kalmadı. Böyle bir e, baskılama yapılabilecek şekilde. Zaten bu baskılamaları yapa yapa e, elimizde rezerv kalmadı. Bu eski bir politikaydı. E, kasıtlı şekilde aslına bakarsanız Türk lirasının değerini kafalarındaki bir rakama doğru çekerek e, rekabetçi kur politikası denilen şeye varmakta hedef orada. Bunun e, güzel olmayacağını, kötü sonuçları olacağını fark edilince de bu politika terk edildi. Tekrardan e, şu anda faiz arttırımlarıyla vesaire hem piyasanın beklediği hareketler yapılarak güven verilmeye çalışılıyor. Yani biz sizin öngörebileceğiniz hareketler yapmak istiyoruz. Biz de yatırım yapabilirsiniz. Bizim kurumuz dengeli bir seviyede olacak, T L'miz. E, siz de buna güvenerek bize yatırım yapabilirsiniz mesajı verilmeye çalışılıyor. Özellikle dış kaynaklara, dış yatırımcıya. Çünkü e, içerideki sıcak para miktarı ciddi şekilde azalmış durumdaydı. Yani dışarıdan gelen yatırımcı için çok uygun bir fırsat yok. Çünkü düşünün, e, ben şimdi yabancıyım. bir milyon euro param var. E, ben bunu Türkiye'ye sokuyorum ama bir yıl sonra mesela yüzde yirmi kar e, beklentisiyle yapıyorum bunu. Ama o esnada kur o kadar çok yukarı geliyor ki ben aslında kar etmiyorum, boşuna uğraştığımla kalıyorum o anlamda. Böyle bir şeyin önüne geçmek için yapıldı bu. Yani politikanın ne kadar olumlu, ne kadar mantıklı olduğunu sabaha kadar tartışırız zaten ama şu anda biz bunun sonuçlarıyla ilgileneceğiz arkadaşlar. Bunun sonuçları bizim için önemli. Bunun, bütün bunların endeksle alakası ne diyeceksiniz? Şimdi endeks konusunda dediğim gibi doların, dövizin bulunduğu yer kırılım yerleri. O Twitter'da yazdığım şey tam buydu. Ya döviz aşağı doğru çekilmeye başlayacak artık. Öyle bir döneme gireceğiz.
E, veya bu dinlendiği noktadan yeniden yukarı yönlü hareket yapacak. Şimdi bizim e, yakın tarihteki olaylardan, trendlerden yüksek ihtimalle bekleyeceğimiz şey yukarı yönlü harekettir, değil mi? Aynı şekilde endeksin geldiği nokta da çok kritik. Endeksimiz satış yedi, evet, epeyce bir düştü. Ama neden oldu bu? Hem teknik olarak artık ciddi bir doyuma ulaşmış olmanın sebebi ama tam hedefine de varabilmiş değil. Ya şu bin altı yüz rakamını en azından görmesi gerekiyordu bana sorarsanız. Ee, buralardan bir sekme olursa oraya doğru gidebiliriz zaten. Ama dünya piyasalarını özellikle buraya koydum bakın. DAX, S P X ve Nasdaq'a bakacağız çok kısa. Ee, bunlardan BIST'te neler olur bunu yorumlayacağız. Çünkü bu piyasalar aslında birbiriyle bağlantılıdır. Bizimkinin bu kadar eksi olmasının sebebinde inanın şunların da ciddi bir faktörü var. Ee, dünya genelindeki beklenti borsa şişmesinin, o güçlü borsa boğasının bozulup ayıya geçip tekrar acaba değerli metallere doğru kayış mı olacak? Ee, bunun konusundayız. Ya inanın o kadar karışık ki gündem. Elon Musk bir tane tweet atıyor. Bitcoin yeniden, yani belki de can çekişirken diyelim. otuz dört bin onun için önemli bir rakamdı Bitcoin için. Üzerinde kalamamıştı istediği kadar uzun süre. otuz otuz iki arasında zikzak yapıyordu. Adam bir tweetiyle çıkarttı yine otuz yedi üzerlerine. Biraz ona ihtiyacı olan gazı verdi diyelim. Ons'tu vesaireydi. Ons zaten sıkıntıda. Gümüş biraz saldırıya geçti. Platin vardı herhalde bir de. Değerli metal olarak sayabileceğimiz güzel yükseliş yapmaya başlayan, en azından hareketlenen diyelim. Yani ons sabit. Hatta onsun durumu çok iyi diyemem bile yani. Şöyle kısaca bakacak olsanız. Yani ons karar aşamasında. Şu anda aslına bakarsanız en güvenlisi, ben hiç risk almak istemiyorum diyen insanın nakitte beklemesi büyük ihtimalle en faydalı şeydir. Çünkü bir şeyler olacak arkadaşlar. Yani bir olay çıkacak, bir şey olacak. Ee, bu kadar hazırlık boşa değil bana sorarsanız. Belki de tarihin en büyük borsa balonlarından birinin içerisindeyiz. Balon dememiz sebebi boğanın aşırı derecede gitmiş olması ve her an bir patlamaya müsait durumu aslına bakarsanız. Onun için zaten sürekli temkinli, sürekli gözü üzerinde şekilde takip ediyoruz bütün borsaları, bütün hisseleri. Ee, ben ne diyorum mesela, yani haftalardır böyle çok uzun vadeli bir giriş için ideal bir zaman olduğunu ben kendi stratejim olarak düşünmüyorum. Çünkü ya bir şeyler olacak ve ters bir şey olacak gibi görünüyor.
Tam karar yerlerindeyiz arkadaşlar. Yani böyle zurnanın zırt dediği yerde söylerler ya, aynen öyle bir noktadayız. Şu anda ya bu borsalar dinlenmiş halde kendini yeniden yukarıya yönlü devam ettirecekler ya da hayır artık biz yeter yani geldiğimiz yol kafi, biz daha fazla gidemiyoruz diye bir başlayacaklar satış yemeye. Artık Allah kurtarsın diyeceğiz. Yani oradan yine değerli metallere geliş. Şimdi hastalığın tekrar çıkması, bu mutasyon muhabbeti, inanın hepsi birbiriyle alakalı yani. Hastalığın yeniden bu hortlaması diyelim mutasyon muhabbetiyle beraber yeniden bir borsa çöküşüne sebebiyet verebilir Mart ayında olduğu gibi. Çünkü zaten çıkıp çıkmama konusunda karar aşamasında şu anda pek çok e, balina diyelim. Öyle söylemiş olalım. Yani eğer toplu bir çıkış başlarsa yine sağlam düzeltmeler görebiliriz. Dünya borsalarında yine yüksek çekilmeler olur. Yine değerli metallerde güvenli liman olarak. Çünkü çok düşükler şu anda. Yani ons dediğimiz iki bin küsürlere gelmişti neredeyse. Arkadaşlar hatta daha çıktığı da var yani. Tabii ya baksana iki bin küsürlerden sen düş tabi bin yedi yüzlere kadar altından kuvvetli çıkışlar, borsaya geriden girişler, yeniden yüklendi insanlar. Ondan sonra bir kendini toplamaya çalıştı etti derken yok yani şu an hala bu da bekliyor. Onlar da bekliyor arkadaşlar. Şu anda kim, yani bir, bir şey çıkacak, birinden birine kayma olacak diye bekliyor. Onun için söylüyorum, çok riskli zamanlardayız. Yani beklemediğimiz, tahmin edemeyeceğimiz şeylerin olabileceği zamanlardayız. Aslında en güzeli yani geriye çekilip beklemek olabilir böyle zamanlarda. Risk istemiyorsanız, ekranda değilseniz, sürekli bakmıyorsanız. Ha bu güzel de olabilir. Yani ülkemiz için bakınca hele bir sekme demek borsanın yukarı yönlü yeniden şöyle bin altı yüz, yani en azından yüz elli beş civarlarına falan geri gelmeye başlaması demek hem döviz manasında ciddi bir düşüş anlamına gelebilir. Böyle olursa borsanın da önü açılır, daha rahat ilerler. Ama bu sadece bize bağlı olan bir şey değil. Hatta bizim buradaki söz hakkımız çok az. Çünkü bizim ne döviz baskılama şeyimiz kaldı artık, lüksümüz kaldı. Elde rezerv kalmadığı için. Yani ne de herhangi bir şekilde şu anda çok ikna edici şekilde yabancı sokabiliyoruz tekrardan. İlk geldiklerinde bankalara gayet güzel girdiler faiz şeyleriyle. on numara karlarını aldılar. Şu anda banka çıkışlarıyla yüksek oranda bu kadar düştük. Baktık düşüyoruz, ötekilerden de çıkış olmaya başladı. Yani bu yükselme, çarşambaki düşüşten sonra yükselme tamamen kandırıkçı olabilir arkadaşlar. Şöyle haftalık falan bakınca yani R S I'nin nasıl kafayı eğdiğini görebilirsiniz. Buradaki kuvvetli boğanın acaba artık bittiği mi noktasında düşünebilirsiniz. Bakın yani şurası Mart. Burası şey Ağustos düzeltmesi. Şura Ekim'deki o faiz kararıyla beraber yapılan düşüş. Oradan tekrar gazı alıp yukarı yönlü kuvvetli gidiş. Ama işte kırmızı kırmızı mumları bıraktık yine. Aylık bakacak olsak onda daha sıkıntı görünmüyor ama işte günlüğe de alalım. Günlükte kafa kaldırma bile görünüyor aslına bakarsanız ama yani bakın şu ellinin üzerine atabilecek miyiz? Şüpheliyim yani. Buradan tekrar aşağı doğru bir kafayı çevirirse biz dört saatlikte alım verdiği için şurada bakın bu noktada güzel bir alım fırsatı diye geldi yukarıya yönlü. Döneceği yerden zaten bahsetmiştik hafta içerisinde. Ben yüz kırk üç nokta sekiz demiştim. yüz kırk üç nokta birden dönmüştü. Yani olur o kadar. <laughs> Bu arkadaş oradan tepki aldı. Yukarıya gitti ama kıramadı yani. yüz elliye geri atamadık kendimizi. Oradan satış geldi. Şu an kapattığı yer çok milimlik bir yer mesela. Buradan ne yapacağı çok önemli. Şöyle tam bakın şurada kapamış, görüyor musunuz? Burada bir trend var diye bahsetmiştim. Tam orada bir yerde kapamış kendisini. Buradan aşağıda arzu olabilir. Şimdi bu e, BIST'in durumu ne diyorum? Çok fazla aslında bize bağlı değil. Buradaki ters obanın hedefi tamamlandı aslında. Yani yine sekme bekleyebilirdik ama şimdi şöyle bir bakıyorum dünya piyasasına. Çok kısa bakacağım. Yani ilginiz değilse bile izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok basit, çok kısa bir şekilde açıklayacağım bunları. Nasdaq Amerika'nın e, endekslerinden bir tanesi arkadaşlar. Nasdaq biliyorsunuzdur büyük ihtimal zaten. Bakın böyle bir trendi vardı bunun. Buraya doğru çekilme bekleyebiliriz. Çünkü bakın şurada hem ben yatay diye var demiştim. Fibo'yu çekince Fibo olduğu da ortaya çıktı. Fibo'nun üzerinde kalamamış Nasdaq yatayları yaparak. Yani Amerika'da da skandal ekonomi kararları var zaten bu aralar. Bir öyle bir para basmalar etmeler, cins cins hareketler. Buradan buraya ciddi miktar var arkadaşlar. Yani buraya kadar dokunmak isterse ya da Fibo'ya kadar bayağı bir kan çıkabilir buralarda. yüzde yedilik falan bir çekilme demek Nasdaq'ta. Ciddi ciddi lan acaba bu borsa muhabbeti bitiyor mu diye kafalarda e, bir izlenim yaratır. Bakın S P X'ine Amerika endekslerinden arkadaşlar. Şu çizgiye bakın. Temaslara bakın döndüğü yerlere. Şu an ciddi ciddi kırmış durumda. Sarkma veya ihlal değil. Baya baya aşağı yönlü kırılım gerçekleşmiş gibi duruyor.
Bakalım ne yapacak yani. Bu hafta sonuna girişimiz sakat oldu. Onu söyleyeyim ama ya bizim için de sakat. Dünya için de sakat. Buradan yapacağı çekilme de bunun. Mesela nerede şu anda? Şurada, şurada biraz yukarıdan oldu. Şöyle hemen milimlik ayarlayayım ben size. Şöyle dört olsa tam on beş olsun hadi. Buradan buraya Fibo'ya kadar yüzde üç var. Buradaki yataya kadar çekilme yaparsa yüzde dört beş var. Yani aslında toplu bir geri çekilme söz konusu. DAX da öyle. Burası da Alman endeksi arkadaşlar. Şimdi burada bir yatay var. Çok geriden gelen bir yatay var bu DAX'ın. Bakın bir oradan dönmüş burada. Ondan sonra sıfır beş üzerinde, kısadaki sıfır beş üzerinde bir kapama yapmış. Ya bu Fibo çok önemli değil aslında. Şöyle incelesek daha mantıklı. Yani buranın hali, bakın şunun altına indiği an burada da çok büyük arıza başlar. İnmeyecek bile olsa, yani çok bir fark yok. yüzde bir, yüzde iki. Buradan aşağı gelişlerde aynı şekilde aa, buranın altına indik diye şöyle testlere başlayabilir. Buradaki alt sınırlara doğru. Bakın buraya kadar mesela çekilme yapabilir. Neden yapmasın? Oradan oraya da yüzde üç, üç buçuk var. Dediğim gibi yani bütün dünya borsalarında şu anda bizim için en önemli, en yakın, yani bizde ne var? Bank of America var, Deutsche Bank falan var bizim hisselerimizde. Ağırlıklı olarak ya şunların belirleyici olduğunu düşünmüşümdür ben hep. Bu üçüne bakarım. Yani genel bir arıza var arkadaşlar borsalarda. Bizde de var ve bu daha hedefine ulaşmış gibi görünmüyor. O yüzden bizdeki bu tepki yükselişine de ben aşırı olumlu bakamıyorum. Bu yeni haftaya temkinli girmek en sağlıklısı olacak gibi duruyor. Biz yine hisse inceleyeceğiz, yine bakacağız. E, çünkü daha uzun vadeli arkadaşlar olabilir. Çok daha gerilerden, yani yüz yirmi endeksten alım yapmış bekleyen hala arkadaş olabilir. Yani oralarda da bana sorarsanız şuralar artık kar realizasyonu yerleriydi çoğu arkadaş için ama yani burada bir öksürmeye başladığını gördüğünüz gibi ya da şuradaki tobanın tamamlandığını gördüğünüz gibi yüz elli üç nokta ikiyi kırdıktan sonra artık oradan vedalaşma zamanı olabilirmiş. Yani arızalı arkadaşlar bütün borsalar ve daha bu arıza sona ermiş değil. Umarım çok topyekün bir harekete girmez yine. Çok radikal bir şekilde hastalığı da bahane edip şimdi bir iki haber kesin görürüz yani, yok işte otuz kat öldürücüymüş bilmem neymiş falan filan. Çok severler böyle zamanlara haber denk getirmeyi, bahane etsin insanlar diye.
Umarım çok radikal bir düzeltme olmaz. Mesela yüz yirmilere kadar e, gelme şansı olabilir bir ihtimal. Ama bu çok topyekün bir düşüş olur mesela şu anki haline göre. Yani öteki borsaların halini gördüğünüz potansiyel geri çekilme miktarları oldukça yüksek. Nereden döneceğini görmek zor. E, o yüzden bizim neydi söylediğimiz şey? Önce kaybetmeyeceğiz. Kazanmak için her zaman fırsat vardır. Ya günlük işlemler olabilir, trade'ler olabilir. Ee, böyle hareketini tam yapmaya hazır. Çünkü borsa düşerken de giden hisse oluyor tabii ki. Tavanlayan, yukarı giden. Bizim listemizden de böyle pek çok hisse vardı şu son iki günde yukarıya hareket eden. Ama yani bu borsanın düşüşü daha çok durmuş gibi görünmüyor. E, tam sınır bir yerde kapattık. Hatta son bir korkuttu yani. Tam kapanıştan böyle beş on dakika kala. Bakın yüz kırk altı nokta dokuz. Aşağı gidiyorum gibi yaptı. Oradaki e, korkup aha gidiyor diye satan arkadaşların mallarını toplayıp burada kapattılar ama bilmiyorum ne kadar durdu bu iş. O yüzden e, temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Onu bir söylemiş olayım. Bütün e, şimdi ayrı ayrı bütün videolarda söylemek istemiyorum. Aman endekse dikkat, aman endekse dikkat diye. O yüzden bu videoyu izlemiş halde gelmenizi tavsiye ederim. Tamamen buradaki olası çekilmeleri vesaireleri göz önünde bulundurarak e, bir liste oluşturacağız. Desteğine yakın, desteğine gayet e, böyle sıkışmış, hareket etmek isteyen ya onlara bakarız ya da aşağı inerler. Yüzde birlik, ikilik zararla belki daha fazla bir potansiyel e, karımız olacakken yüzde birlik, ikilik zararla çıkış yaparız. Kafamız rahat olur. Yani bu zaman biraz sıkıntılı arkadaşlar. Söylemiş olayım. Dikkatli olmakta gerçekten fayda var. Çünkü pek çok e, artık beklenti diye bir şey var. Yani bu beklenti olumsuz. Onu bir söylemiş olalım. Mesela şöyle bir şey çizebilir miyiz R S I'da? Yok, tam olmadı. Şuradan olacak olsa yani bir düşüş var ama tam bir çizgiye oturtmak kolay değil R S I'dekini. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar dikkat ediyoruz. Bütün bu hafta yani belki de en çok dikkat edeceğimiz zamanlardan biri olmalı. Yılın başından beri, çarşambadan bile beri. Çünkü orada bir tepki yükselişi olacağı gözle görülür bir durumdaydı ama şu anda tüm dünya borsalarındaki çekilmeyle daha ağır, daha kapsamlı hareketlerden biraz korkmamız faydalı olacaktır. Temkinli olmaktan kimseye zarar gelmez. Borsada fırsat bitmez. Önce kaybetmeyeceğiz. Her türlü kazanırız sonra. Böyle demiş olayım. Bu videoyu kesin izlemiş olun yani ötekilere gelmeden önce. Ee, çok iyi bir şekilde anlayın. Gerekirse tekrar izleyin.
Buradaki arızaları, sıkıntıları, neyden bahsettiğimi. Yani nakitte olanın kafası rahat bu dönem, öyle söyleyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka zaten bayağı bol bol hisse inceleriz yine bu hafta sonu. Onlarla görüşürüz.